Evet, sonunda Lios videosu çektim. Ders çalıştıktan sonra geriye 2,5-3 saatim kalıyor. O süre içerisinde de bu videoları çektim. Brezilya sunucusunda standart modda ve sunucu açılalı 1 saat 11 dakika olduktan sonra sunucuya giriş yapıyoruz. Her zamanki gibi yine soloyum. Sunucu şu anlık 75 kişi. Telefon 3-4 defa formatladıktan sonra telefon birazcık düzeldi. 2 saat hiç ısınmadan oynayabiliyorum. Ama 2 saatten sonra ısınıyor ve çok fazla ping çıkıyor. Bu yüzden çoğu zaman vuruyorum ama vurduğumu saymıyor veya hiç vurmamış gözüküyorum. Bu durumlardan birkaç kere öldük ama sıkıntı yok. Sunucuya gelecek olursak Military Base'in kıyısında doğdum ama ben garajın üst tarafındaki dağa kurulmak istiyorum. Hem garaj hem de bomb shelter önünde bolca fight çıktığı için bol bol fight atabiliriz. Aynı zamanda çok iyi katlayabiliriz. Ve de etrafımızda çok fazla ev yapılacağı için bol bol raid atabiliriz diye düşünüyorum. Ama tabii ki de etrafımızda bir sürü klan vesaire olacaktır. Hazır military kıyısında doğmuşken gas station'a bakayım dedim. Bu sırada önümden biri gidiyordu. Ben de onu peşledim. Adamın üstünden bir şey çıkmadı. Ama bu sırada başka biri geldi. Adam direkt iki vuruşta beni kesti. Yüksek ihtimal çok pingim olduğu için yerimde sabit duruyor gözüküyordum. Tekrardan spawn olup Bandit Camp civarına kadar geldim. Bu sırada yolda gördüğüm hayvanları kesmeye karar verdim. Hayvanları kese kese yerleşmek istediğim bölgeye gidecek ve orada biraz farm yapıp base'imi atacağım. Base'imi atacağım yere geldim ama önce biraz farm yapmalıyım.
Hem ayı yağı için hem de yeşil kart için Wanderdust'ın oradaki ayı mağarasındaki ayıyı kestim. Yeteri kadar hayvan yağı ve farm topladıktan sonra base'imi atmaya karar verdim. Her zamanki gibi iki kare bir üçgen yapacağım. Farm base'imi bitirdikten sonra Peacemaker için tabanca, kazak ve de pantolon bastım. Solo olduğum için sadece roam atmayacağım. Yol loot'u yaparak roam atacağım. Bu sayede hem spear kasacağım hem de bu sırada karşılaştığım düşmanları keserek katlayacağım. Dedikten hemen sonra bir düşmanla karşılaşıyoruz.
Hi there. Don't shoot.
Peacemaker basma ihtimaline karşılık onu hemen öldüreceğim. Ve sonra da lootlayacağım. İlk fight için gayet güzel. Bunları base'e koyup tekrardan geleceğim. Çıkan malzemeleri koyduktan sonra tekrardan yol loot'u yapıyorum.
Yol loot'u yaparken farm yapan birini gördüm. Zıplaya zıplaya o fark etmeden yanına kadar yaklaştım. Yanımızdaki base onun base'iymiş ama iki mermide onu öldürdüm. Çok fazla bir malzemesi yok ama farm kasmış. Bizim de farm'a ihtiyacımız vardı. Yani gayet güzel oldu. Tamir süresini cooldown'a sokup sonra da adamı tekrardan öldürüp yatak süresine sokup base'i almayı düşünüyordum. Bu yüzden hemen kapıyı kırmaya başladım. Adam kapıyı tamir etti. Tekrar tamir edebilmesi için 180 saniye geçmesi lazım. Bu 180 saniyede biz kolayca kapıyı kırarız. İçeri girmiyorum çünkü içeri girdiğimde adam arkama duvar koyacak ve beni içeride sıkıştıracak. Adamı bırakıp yol lootuna devam edeceğim. Reportumda hiç kimse yokken bir anda yanımda birisi spawn oldu. Yüksek ihtimal hile. Yol lootuna devam ederken birisinin koşarak bana doğru geldiğini gördüm. Camplemeye karar verdim. Az önce öldürdüğüm çocuk.
Daha sunucu yeni açıldığı için çocuk 5 level olup planör basmış olamaz. Yani bir anda spawn olması normal değil. Yol loot'unu eve koyduktan sonra tekrardan yola gidiyordum ki evimin etrafında birini farmladığını gördüm. Peşinden gitmeye karar verdim. Adamın aim'i bayağı iyiymiş. Bu yüzden beni öldürdü. Ben de base'e doğup tekrardan gelmeye karar verdim. Bayağı iyi loot'u varmış. Çok iyi katladık. Şimdiden Workbench 2 level yapacak kadar malzememiz oldu. Fırınlarda da biraz metal erimiş. Bu yüzden kapıları metale basmaya karar verdim. Biraz daha metal eridikten sonra duvarları da metale basacağım. Daha sonra bomb shelter'ı kontrol etmeye gittim. Ama bomb shelter çoktan lootlanmıştı. Ben de tekrardan yol loot'una başladım. Harbor'a geldiğimde odaları kontrol ettim.
Odalar boştu ama küçük kutular duruyordu. Onları lootlamaya karar verdim. Base'e geldikten sonra küçük farm base'imi metale bastım. Ben spear kasarken fırınlarım da boş durmasın dedim. Bu yüzden biraz farmlamaya karar verdim. Farmlarken savaşan adamları gördüm. Farmımı bir yere atıp ben de savaşa katıldım. Telefonum ısındığı için vurduğum mermilerin çoğunu saymıyor. Ölü lootlarından sadece bir tanesini alabildim. Geriye kalanını bu adam aldı ve de base'ine girdi. Eğer pingim olmasaydı adamı öldürüp lootumu geri alabilirdim.
Ali, what the motherfucker?